İyi günler arkadaşlar. Bugün doğaçlama tarif yapacağız. Ne yapacağız? Elimizde olan malzemelere göre karışık şeyler yapacağız. Mesela burada neyimiz var? Tenceremiz var. Salça var. Domates var. Biber var. Soğan. Soğanı doğramak üzereydim şu anda. Biraz tereyağı var. Tereyağı değişik olabilir. Sonra zeytinyağımız var. Sucuk var. Yoğurt var. Salça, bir daha değişik bir salça var. Şimdi tahminim düşünüyorum şu anda mesela. İlk olarak ne yapılır mesela? Yağ koyulur. Üzerine soğan koyulur. Hani annelerimizden çok fazla izlemişizdir. Bu şekilde koymayı düşünüyorum. Yani mesela soğanı koyacağım. Biberi doğrayıp koyacağım. Üzerine domates, salça, öbür biberli salçadan da koyarım. Biraz pişiririm böyle. Sonra sucuk koyarım. Biraz pişiririm falan filan, tam böyle kokusu geliyor. Ha, baharat. Baharatsız hiçbir şey olmaz. Bak mesela toz biberimiz varmış. Ya bulduğunuz şeyi koyun yani. Benim tarzım bu. Ben bu şekilde, ne var burada? Kekik var. Kekik. Böyle karmaşık takılın ya. Tuz da koyun. Ya ben mesela normalde tuzu az koymaya çalışıyorum. Hepsini yaptım, birleşti, ne oldu? Ya üstüne yumurta mı kırsak bunun? Değil mi? Düşün bak, sucuklu böyle biberli falan filan. Ama yok kardeşim, ben bugün üzerine yoğurt koymayı düşünüyorum yani. Evet, afiyet olsun. Söylediklerimi anladıysanız uygulayın. Bana fotoğraf falan atabilirsiniz. Videoda çekebilirsiniz. Avaralıktan çektim şu anda bunu. Hadi bakalım, iyi günler.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
You know I'm.